Muhterem Müslümanlar, mübarek Ramazan ayının gece ve gündüzünü ibadetlerle dolu dolu yaşadık. Bu manevi hayatı devam ettirmek için önümüzde bir fırsatımız daha var. İçinde bulunduğumuz Şevval ayında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hiç terk etmediği bir sünnet olan 6 gün orucu. Ramazan bayramı biter bitmez hemen 6 günlük Şevval oruçlarının müstehap kılınması, bir taraftan vücudu kademe kademe normal düzenine alıştırmaya vesile olurken, asıl olarak Ramazan'daki oruç ruhaniyetini nafilelerle devam ettirmenin bir telkinidir. Aziz müminler, Ramazan'dan sonra Şevval ayında 6 gün oruç tutmak müstehaptır. Peygamber Efendimiz, kim Ramazan orucunu tutar ve ona Şevval ayından 6 gün ilave ederse, sanki yılın bütününde oruç tutmuş gibi olur. Buhari, Müslim, Tirmizi, Ebu Davud buyurmuşlardır. Kim Ramazan orucunu tutar ve bayramdan sonra 6 gün oruç tutarsa, onun tutmuş olduğu oruç, senenin tamamının orucu olmuş olur. Her kim hayırlı bir iş ile gelirse, bir iyilik işlerse, kendisine onun yapmış olduğu iyiliğin 10 misli sevap verilir. İbn-i Mace. Başka bir rivayette şöyle buyurulmuştur. Allahu Teala bir iyiliğe karşılık 10 mislini vermiştir. Buna göre Ramazan ayı orucu 10 aya, Ramazan bayramından sonra tutulan 6 gün oruç ise senenin tamamına 12 aya denktir. İbn-i Mace, Nesai. Şevval orucu nasıl tutulur? Bu oruç peş peşe tutulabileceği gibi ara verilerek de tutulabilir. İbn Abidin, Reddül Muhtar. Şevval ayında nafile olarak tutulan oruç, Ramazan'da tutulmayan oruçların yerine geçmez. Yani Ramazan'da tutulmayan oruçların ayrıca kaza edilmesi farzdır. Bir oruçta hem kaza hem de nafile yerine niyet edilmesi geçerli olmadığından, Şevval ayında tutulan oruçta da bunlardan yalnız birine niyet etmek gerekir. Şevval ayında oruç tutulurken, Ramazan'da tutulamayan oruçların kazasına niyet edilirse bu oruçlar kaza orucu olur. Muhterem müminler, Ramazan ayı boyunca elde ettiğimiz birikim, kazanım ve güzellikleri Ramazan'dan sonra da devam ettirmeye çalışalım. Ramazan ayı içerisinde yaptığımız salih amellerimizi, kazandığımız sevaplarımızı ziyana uğratmadan, kulluk vecibelerimizi önümüzdeki 11 ay içerisindeki yaşantımızda da devam ettirmeye çalışalım. Hutbemizi Ali İmran suresinin 195. ayetiyle bitirelim. Şüphesiz ben, Allahu Azimüşşan, sizden erkek olsun, kadın olsun, hiçbir amel işleyenin amelini karşılıksız bırakarak zayi etmem, hep birbirinizdensiniz.